Aslan pes etmedi. Galatasaray, Atletico karşısında puanı kopardı. UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki temsilcimiz Galatasaray, dev rakibi Atletico Madrid karşısında erken geriye düşmesine rağmen pes etmedi. Uğurcan Çakır'ın devleştiği gecede Sarı Kırmızılılar play-off umutlarını son maça taşıdı. İstanbul. Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon Liverpool, Bodo Glimt ve Ajax galibiyetleriyle rüzgarı arkasına alan Galatasaray, grubun yedinci maçında İspanyol temsilcisi Atletico Madrid'i konuk etti. Bugüne kadar rakibine karşı galibiyeti bulunmayan Cimbom, sahadan bir birlik beraberlikle ayrılarak puanını ona yükseltti. Şok golle başladı, reaksiyon gecikmedi. Maça oldukça şanssız bir başlangıç yapan Galatasaray, henüz dakikalar başında kalesinde gördüğü golle soğuk duş etkisi yaşadı. Ancak taraftarının desteğini arkasına alan Sarı Kırmızılılar, oyundan kopmayarak İspanyol devine karşı üstünlük kurmaya çalıştı. Beraberlik golünün ardından oyunun kontrolünü eline alan temsilcimiz, rakip kaleyi baskı altına aldı. Uğurcan Çakır kalesinde devleşti. Maçın kırılma anları ise son bölümde yaşandı. Atletico Madrid'in galibiyet için yüklendiği dakikalarda milli kaleci Uğurcan Çakır yaptığı kritik kurtarışlarla tribünlerden büyük alkış topladı. Uğurcan'ın geçit vermediği dakikalar Galatasaray'ın bir puanı hanesine yazdırmasında kilit rol oynadı. doksan artı dörtte kaçan galibiyet. Maçın uzatma bölümlerinde ise tüm stadı heyecana boğan bir an yaşandı. Gabriel Sara, doksan artı dördüncü dakikada yakaladığı mutlak gol pozisyonundan yararlanamayınca Galatasaray tarihi bir galibiyet fırsatını son anda kaçırmış oldu.